D100 Karayolu Bolu Kaynaşlı mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ankara istikametinden İstanbul yönüne giden hafif ticari araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu önce önünde seyreden tıra daha sonra otomobile çarptı. Çarpışmanın etkisiyle hafif ticari araç refüj betonlarına çarparak durabildi. Kazada biri çocuk, toplam 5 kişi yaralandı. Kazayı gören sürücülerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar ambulanslarla Düzce Atatürk Devlet Hastanesi ve Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle Bolu İstanbul istikameti bir süre trafiğe kapatılırken araçların yoldan kaldırılması ile yol yeniden ulaşıma açıldı. Kaza D100 Karayolu Gümüşova ilçesi Çaybükü köyü mevkiinde sabah saatlerinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Sakarya istikametinden gelen Adem K idaresindeki 41 AAV 655 plakalı harfiyat kamyonu Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi'ne dönerken aynı istikamete giden Hasan Kaleci idaresindeki 67 MA 0317 plakalı motosiklet kamyonun ön tekerine çarpması sonucu altına girdi. Kazayı görenlerin 112 acil çağrı merkezine yaptığı ihbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada motosiklet sürücüsü Hasan Kaleci olay yerinde hayatını kaybederken Cemil K yaralandı. Yaralı olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza anı ise bölgede bulunan bir iş yerinin kamerasına an be an yansıdı. Kaza sonrası yapılan incelemelerin ardından araçlar bulunduğu yerden kaldırılarak yol trafiğe açıldı. Kaza ile ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Tekerlerin hepsi geçiyor üstünden.
Kaza D100 Karayolu Bolu Dağı Düzce geçişi Darıyeri Hasan Bey mevkiinde geçtiğimiz gün öğle saatlerinde meydana gelmişti. Edinilen bilgiye göre Ankara'dan İstanbul istikametine seyir halinde olan Hasan K'nın kullandığı 34 FSY 454 plakalı tır frenlerinin boşalması sonucu karşı şeride geçerek 34 JBZ 03 plakalı otomobile çarptı. Kazada araç içerisindeki Mustafa Mildan ile Filiz Mildan olay yerinde, Serkan Mildan ise hastanede hayatını kaybetti. Feci kaza sonucu hayatını kaybeden 3 kişi için bugün İstanbul'un Sancaktepe ilçesi Yeni Doğan Yunus Emre Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenaze namazına Sancaktepe Belediye Başkanı Alper Yeğen, AK Parti Aktepe Sancaktepe İlçe Başkanı Turgay Akpınar, hayatını kaybedenlerin aileleri, akrabaları ve yakınları katıldı. Cuma namazının ardından kılınan cenaze namazı sonrasında kazada vefat eden 3 kişinin naaşı Yeni Doğan Kent Mezarlığı'nda defnedildi.
Katında makbul eylesin. Merhum hanımefendiyi, merhume hanımefendiyi, merhum beyefendiyi, dünya hayatlarındayken kendilerini yakinen tanıyanları, bilenleri, sevenleri, dostları, akrabaları, komşuları olarak onların iyi birer eş, iyi birer dost, iyi birer komşu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Heyelan riski sebebiyle Anadolu Otoyolu Bolu Dağı Tüneli geçişinde tünel tüpünün 67 metre uzatılması çalışmaları nedeniyle sürücüler D100 karayoluna yönlendiriliyor. İstanbul istikametine gitmek isteyen sürücüler D100 karayolunda zaman zaman yoğunluk oluşturuyor. Yönlendirme nedeniyle D100 karayolunun Bolu Dağı kesiminde araç yoğunluğu oluşurken sürücüler yarım saatlik yolu saatlerce sürede geçebiliyor. Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından yapılan duyuruda Bolu Tüneli'nin İstanbul yönünde hizmet veren tüpte yürütülen çalışmalar nedeniyle Anadolu Otoyolu'nun Abant Kavşağı, Kaynaşlı Kavşağı arasındaki 23 kilometrelik kesimde İstanbul yönündeki trafik 31 Temmuz'dan itibaren geçici olarak D100 karayolu üzerinden sağlanmaktadır. Bolu Dağı geçişinde oluşan yoğunluğun azaltılması amacıyla 25 Ağustos 2024 Pazar günü saat 14 ile 23 saatler arasında yapılacak denetimlerle ağır taşıt trafiğinin Ankara-İstanbul istikametindeki D100 karayolunu ve otoyolu kullanımı sınırlandırılacaktır. Sınırlandırma işlemleri Ankara tarafından şehir çıkış noktalarından, Karadeniz tarafından ise Karabük Kavşağı'ndan itibaren yapılacaktır. Sürücülerin seyahat planlarını yaparken bu hususları göz önünde bulundurarak alternatif güzergahları tercih etmesi, trafik işaret ve işaretçilerine uyması önem taşımaktadır ifadelerine yer verildi. Tarihimizin önemli bir dönüm noktası olan ve Anadolu'yu Türk yurdu haline getirmek için 26 Ağustos 1071 tarihinde kazanılan Malazgirt Meydan Savaşı'nın 953. yıl dönümü etkinlikleri Ahlat'ta düzenlendi. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Okçular Vakfı tarafından organize edilen Malazgirt Zaferi Anma Programı'nın katılımcıları arasında Düzce Belediyesi de yer aldı. Ahlat'ın Çarho mevkiinde 150 bin metrekarelik Millet Bahçesi'nde kurulan 1071 Sultan Alparslan Otağı'nda Kültür İşleri Müdürlüğü tarafından Düzce Çadırı hazırlanarak şehrin tanıtımına yönelik folklorik ürün ve materyaller sergilendi. Düzce Çadırı ilk günden ziyaretçilerin ilgisini çekti. Geleneksel sporlar, kültürel etkinlikler, dini merasimler ve çocuk etkinliklerinin düzenleneceği program 5 gün sürecek. Etkinliğe Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da teşrif edecek.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün girişimleri ve TÜBİTAK'ın destekleriyle Düzce'ye kazandırılan Türkiye'nin 12. Bilim Merkezi her bir ayrı konsepte hazırlanan 6 farklı atölyede çocuk ve gençlere hem öğretici hem de eğlenceli bir deneyim yaşama imkanı sunuyor. Yaz dönemini robotik ve kodlama, uzay ve havacılık, temel bilimler, tasarım ve üretim, matematik ve keşif atölye etkinlikleriyle dolu dolu geçiren ve ilginin her geçen gün arttığı Bilim Merkezi, Eylül ayından itibaren hafta içi ve hafta sonu etkinlikleriyle her yaşta bilim meraklarına hizmet etmeyi sürdürecek. Cumhuriyet Mahallesi'ndeki binasında bilim ve teknoloji uygulamalarının yapıldığı atölyelerin yanı sıra 52 farklı düzeneğin bulunduğu konsept sergiyle her yaştan ziyaretçiye bilimsel olguları deneyerek tecrübe etme ve keşfederek anlama imkanı sunan Bilim Merkezi, uzay ve havacılığa yönelik 17 yeni düzenek ile donanımını güçlendirecek. Düzce Bilim Merkezi Müdürü Serkan Yılmaz yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Bilim merkezimiz bildiğiniz üzere Mart ayında açıldı, faaliyete geçti. Özellikle bu yaz aylarında atölye faaliyetlerimize daha fazla ağırlık verdik. Her hafta sosyal medya hesaplarımızdan atölyelerimizi duyuruyoruz. 6 atölyemiz var. Keşif atölyesi 4-6 yaş çocuklarımıza, uzay havacılık atölyemiz, temel bilimler, robotik kodlama, tasarım ve matematik atölyelerimiz var. Bu yaz aylarında planladığımız atölyelerimiz aslında sadece yaz ayına özel değil. Eylül ayından itibaren okullar açılmasıyla birlikte bunları daha da yoğunlaştıracağız. Özellikle okul çıkış saatlerinden itibaren saat 4'ten sonra her gün ve hafta sonları da açık olacağız. Eylül'ün ikinci yarısından itibaren ve bazı kamp etkinlikleri yapacağız. Gece gözlem etkinlikleri yapacağız. Onun dışında robotik kodlama konusunda hem robotlarımız var hem kodlama konusunda eğitimlerimiz var ve bu eğitimleri sadece tek bir günlük eğitimi olarak yapmayacağız. Aylık periyot hazırlayıp 4 veya 5 kur halinde çocuklarımızı belli bir noktaya getirecek eğitimler de vereceğiz. Bir de müjde vereyim. Eylül ayından itibaren 17 tane yeni düzeneğimiz gelecek. Bunlar uzay havacılık düzenekleri olacak. Ve bu düzeneklerle birlikte bilim merkezimiz daha da cazip hale gelecek. Bu düzenekler arasında roket motoru, astronot kıyafeti, kara delik etkisi gibi böyle uzay ve havacılığa yönelik çok eğlenceli düzeneklerimiz de olacak. Ortalama her ay yaklaşık 800 çocuğa atölye faaliyetinde bulunuyoruz. Sergi alanlarımız da açıldığı zaman yaklaşık 1000 kişi geziyor.
Amacımız zaten ilk etapta yıl sonuna kadar toplamda bu rakamı 20 binin üzerine çıkarmak. Okullar açıldığında hem Milli Eğitim Müdürlüklerimizle de birlikte faaliyete geçeceğiz. Sınıflarımızı buraya getireceğiz. Gün içerisinde sınıflarımızı burada ağırlayacağız. Hatta sadece Düzce değil, Bolu'daki Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Zonguldak'taki Milli Eğitim Müdürlüğümüze, oralara da gideceğiz. Onlara da bilim merkezimizi anlatacağız ve oradan da öğrencilerin buraya gelmesini sağlayacağız. Çünkü Düzce'deki bu bilim merkezi aslında bölgesel bir bilim merkezi. Düzce ölçeğinden çok daha büyük olarak inşa ettiğimiz bir bilim merkezi ve burada sadece Düzce'ye yönelik değil, bölgeye yönelik olarak faaliyetlerde bulunacağız. Burada tabii atölyelerimize gelen çocuklar arasında gerçekten çok yetenekli çocuklar da oluyor. Kendilerini burada keşfediyorlar. Biz bunlardan da güzel ekipler kuracağız ve Teknofest'e katılacak yarışma ekipleri oluşturacağız. Onlara çeşitli imkanlar sunacağız. Her yaştan bilime meraklı, hatta 4 yaşından 94 yaşına kadar herkesi bilim merkezimizde bekliyoruz.
Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri şehirde faaliyet gösteren işletmelerde denetimlerini sürdürüyor. Fındık sezonunun başlaması ile fındık alım satımı yapan işletmeleri gezen ekipler burada fındık üreticilerinin haklarını korumak ve mağdur olmalarını engellemek amacıyla terazi, kantar, ölçü aletleri ve belgeleri inceledi. Denetimlerde kural dışı ekipman bulunduran işletmelerle ilgili de kanun hükümleri uyarınca yaptırım düzenlenerek durum Ticaret İl Müdürlüğü ile Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü'ne bildirildi. Zabıta ekipleri denetimlerin detayları hakkında bilgiler vererek şunları aktardı. Düzce genelinde fındık alım satımı yapan ticarethanelerin terazi, kantar ve ölçü aletlerinin kalibrasyonları, sertifikaları, mühürleri, damgaları, ölçü ayar memurları ve zabıta müdürlüğümüz tarafından kontrol edilmekte olup 3516 sayılı kanun çerçevesinde belirtilen hükümlere göre işlem yapılmaktadır. Fındık üreticisi çiftçi vatandaşlarımızın haklarını korumak amacıyla yürüttüğümüz denetimler il müdürlüklerimiz ile koordineli şekilde uygulanmaktadır. Kanun hükmüne uymayan kural dışı tartı aletlerine el konulduğunu aktaran ekipler, denetimlerin yıl boyunca süreceğini aktararak açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Uygun olmayan tartı aletlerine el konulmakta olup Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü'ne teslim edilmektedir. Bu çalışmalarımız yıl boyunca il genelinde ilçe ve belde belediyeleri dahil devam etmektedir denildi.
Düzce Belediyesi Ulaşım AŞ şoförü Recep Peker, rutin şehir içi seferi sırasında aracında unutulan içi para dolu çantayı sahibine ulaştırdı. A Mahallesi güzergahından hareket eden araca binen NÇ içinde 130.000 TL olan çantayı varış noktasında inerken araçta unuttu. Unutulan çantayı daha sonra araca binen bir başka yolcu fark ederek hemen şoföre bildirdi. Araç şoförü Peker çantayı himayesine aldı ve seferini tamamladıktan sonra harekat merkezine gitti. Burada amirine haber veren şoför birlikte açtıkları çantada para olduğunu görünce vakit kaybetmeden aynı araçla emniyetin yolunu tuttu. Yıllardır biriktirdiği parasını kaybetme korkusuyla panik yaşayan NÇ ise aynı süreçte polise çantayı kaybettiğini ihbar etti. Emniyetteki işlemleri devam eden NÇ otobüsü ve şoförü karşısında görünce mutluluk gözyaşları döktü. Polis merkezinde yapılan işlemler ve çanta sahibinden alınan bilgilerin teyit edilmesi sonrası içinde 130.000 TL olduğu tespit edilen çanta sahibine teslim edildi.
Ben Recep Peker, Düzce Ulaşım şoförüyüm. 21 Hat A Mahallesi çalışıyorum. Yolcumuzun bir tanesi 130 bin lira bir para unutulmuş. Denetimi aradım. Emniyete gitmemi söylediler. Emniyete geldik, burada sayıldı. Tutanak halinde sahibine teslim edildi. Yolcuların daha dikkatli olmalarını öneririm. Düzce Ulaşım şoförleri bu konuda çok hassas. Zaten eğitimlerimizi alıyoruz bu konuda.
Bolu Belediyesi geçtiğimiz aylarda yere çöp, sigara izmariti atanlara ve tükürenlere yönelik uygulama başlattı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, çevreyi kirletenlerin en ağır şekilde cezalandırılacağını vurgulamıştı. Kent genelindeki güvenlik kameralarından son bir ayda çevreyi kirlettiği tespit edilen %64'ü Bolulu, %36'sı ise şehir dışından gelen vatandaşlara ceza kesildi. Yüzlerce kişiye yere çöp, sigara izmariti atmaktan ve tükürmekten 5.297.463 TL ceza kesildi. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yapan Başkan Tanju Özcan, son bir aydır yere çöp, sigara izmariti atanlara, tükürenlere %64'ü Bolulu, %36'sı şehir dışından gelen vatandaşlarımız olmak üzere maalesef toplamda 5.297.463 TL ceza kesilmiştir. Neye mal olursa olsun toplum yararına olan bu uygulamamıza kararlı şekilde devam edeceğiz. Siyasi sonuçları her ne olursa olsun Bolu'yu dünyanın en temiz şehri yapmaya kararlıyım ifadelerini kullandı.
Sevgili Bolular, öncelikle temizlik konusunda hassasiyet gösterdiğiniz için, aldığımız kararlara çok büyük oranda uyduğunuz için ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama hala bazıları var Bolu'da. Siyasal sebeplerden mi, şahsıma gıcık olduklarından mı? Özellikle kasıtlı olarak yere çöp atmaya devam ediyorlar. Bakın şimdiye kadar 578 TL ceza uyguladık alt sınırda. Bundan sonra 14.407 TL olarak uygulayacağız bunu. Ha, tehdit mi ediyorsun diyor bazıları. Yere çöp atan kim olursa olsun bunu tehdit olarak algılıyorsa tehdit ediyorum kardeşim. Hadi at da göreyim bakalım.
Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Hızırtepe mahallesinde meydana gelen olayda çocukluk arkadaşları olduğu öğrenilen CY ve MCK arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine CY yanında bulunan silahla MCK'yı vurarak yaraladı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahale sonrasında yaralı MCK hastaneye sevk edildi. Polis ekipleri kaçan şüpheliyi yakalayarak gözaltına aldı. Konuya ilişkin olarak inceleme başlatıldı.
Olay Adapazarı ilçesi Mithatpaşa Mahallesi Milli Egemenlik Caddesi üzerinde meydana geldi. Tıkla Gelsin kuryesinin kullandığı 54 AIN 204 plakalı motosiklet çift şeritli yol üzerinde ters şeride girdi. Motokuryenin hem kendi hem de diğer sürücülerin canını hiçe sayarak ters şeritte ilerlediği tehlikeli anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Görüntülerde bir süre ters şeritte ilerleyen motosikletlerin daha sonra kavşakta normal seyrine döndüğü görüldü.